Namık öğrendi işte annemin hasta olduğunu.
Yani ne dedi?
Bir şey demedi. Sessiz kaldı, kapattı telefonu.
Üzüldü mü sence?
Bilmiyorum. Emin değilim. Ama bugün yarın annemle irtibata geçer.
Ya ona bir şey yaparsa? Ya kadının hayatını tehlikeye attıysanız Yiğit?
İşte öyle bir şey olmasın diye annemi yanıma aldım. Anneme bir şey olmasına asla izin vermem.
Umarım kötü bir şey olmaz.
Bu annem için de önemli. Sonuçta suçlu Namık. Abim de inatla affetmiyor annemi. Belki annem Namık'ın yakalanmasına vesile olursa bu da ona iyi gelir. Tedaviye devam eder. Hayata tutunmak için bir sebebi olur.
İnşallah, inşallah kötü bir şey olmaz.
Umarım.
Neyse ben bir annene bakayım.
Ne işin var senin burada Namık?
Hastaymışsın. Hem de ölümcülmüş durumun.
Sen nereden duydun?
Benden bir şey saklanamayacağını öğrenemedin mi hala?
Seni ilgilendirmez.
Yeter. Seni almaya geldim yeter. Beraber gideceğiz buradan. Ne demek tedavi olmayacağım?
Sana ne benden Namık?
Kendini cezalandırıyorsun yeter.
Hak ediyorum. Birinin bunu er ya da geç yapması gerekiyordu. İkimiz de, ikimiz de etrafımıza çok acı çektirdik.
Benimle gel. Ömrümüzün son demlerini birlikte geçirelim. Cezaysa ceza, sefaysa sefa. Bu hikaye böyle bitmesin.
Bizim bir hikayemiz vardı da. Benim mi haberim yok Namık?
Var tabii. Ben seni ilk gördüğüm ana aşık oldum. Seni o batakhaneden kurtardım.
Sonra da, sonra da karnımda çocuğumu tutup kolumdan attın.
Başka çarem yoktu ki. Yoksa seni de Ferhat'ı da kaybedecektim. Rahat bırakmazlardı inan bana. Size bir yuva bulmak zorundaydım. Ben de seninle bir hayat kurmayı hayal ettim ama olmadı yeter.
Hiç mi onurun gururun olmadı? Kendini düşünseydin sen bari. Yıllarca herkesin içinde o adama abi dedin. Bizden sakladın saygısızca. Sen şimdi bunu nasıl yaptın onu söyle. Bana geç o evlat teranilerini. Nasıl kalktın bu utancın altından yıllarca sen onu söyle bana.
Haklısın. İkimiz de aynı sonu hak ediyoruz. Beraber yaşayalım ne yaşayacaksak.
Yani benimle geliyor musun?
Evet. Geliyorum. Burada kaybedeceğim hiçbir şey kalmadı.
Belki de, belki de kötü bir son olmayacak.
Kimse bilemez. Son bir yolculuğa çıkacağız seninle. İnsanların alacağı nefes alınlarında yazılıymış. Bakalım hangimizin nefesi ötekinin duasını okumaya yetecek.
Tamam. Ben şimdi gidiyorum. Sana haber vereceğim.
Bekliyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ay, çok şükür uyudu. Tutturdu babaannemle oturacağım diye.
Başka bir bilgi edindiniz mi?
Tekrar deniz yoluyla yurt dışına kaçmayı planlıyor büyük ihtimalle. Yardım olabileceği insanları araştırıyoruz. Sizde bir gelişme var mı?
Yok, şimdilik yok.
Belki de dediğiniz gibi olmayacak. Onu ayağımıza getiremeyeceğiz.
Biz şansımızı denedik. Bekleyip göreceğiz. İyi akşamlar savcım. Namık'ın deniz yoluyla yurt dışına kaçma ihtimali varmış.
Hı. Hayatımızdan gitsin de ne yoluyla giderse gitsin.
Cezasını çekmeden mi gitsin anne?
Belki gittiği yerde çekecek oğlum. Belki pişman olacak. Keşke kaçmasaydım da hapislerde sürünseydim diyecek. Kim bilebilir? Neyse, benim uykum geldi. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler. Yiğit sanki hiçbir şey umurunda değil. Yani Namık'ın yakalanması bile onu hayata döndürmeyecek gibi.
Yeter. Nasılsın?
İyiyim.
Yarın akşam gidiyoruz. Hazır mısın?
Hiç olmadığım kadar hazırım.
Ben de hazırım. Yeni hayatımıza gidiyoruz Yeter. Sen de benim kadar heyecanlı mısın?
Olmaz olur muyum? Yıllardır bu anı bekledim.
Tamam. Seni arayacağım. Teknenin yerini, saatini söyleyeceğim.
Tamam, telefon falan karıştırıp kendimizi tehlikeye atmayalım. Sen nerede olduğunu söyle bana. Ben yarın oraya gelirim, oradan beraber gideriz.
Olur. Olur tabii. O zaman yaz. Zaten kolay bulabileceğim bir yer.
Tamam, söyle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.